Ve gelelim cevize. Orada bol miktarda ceviz görüyoruz. Ben cevizi çok severim. Hakikaten çok severim. Siz günde 4 tane dediniz. Ben onu 3 bilirdim.
Hı hı, değil mi?
Günde 4 tane gönül rahatlığıyla yani 8 parça yiyebiliriz.
Aynen, aynen.
Değil mi? Cevizin kalp ve damar sağlığı için faydasını öğrenmek istiyorum. İçindeki yağ mı?
Aynen. Hem içindeki yağ, içindeki hem tekli hem de çoklu doymamış yağ asitleri var. Hem de bunun yanında yani hem omega 3 yağ asitleri var hem de başka yağ asitleri var. Ama bunun yanında son yıllarda özellikle cevizin o ince lif tabakası, bir kabuğu vardır ya içindeki zarı.
Zarı.
O zarın aslında bağırsak sağlığını da destekleyerek onunla birlikte de kalp damar sağlığına destek verdiğini biliyoruz artık. Şimdi burada biz hep şuna bakıyoruz. Yani böyle uzunlamasına yapılan dünyada çalışmalar var. İçinde böyle yüz binlerce insanın yer aldığı çalışmalar var. Mesela bunların büyük bir çoğunluğunun toplandığı 200 bin kişiden fazla kişiyi kapsayan bir çalışma var. Ve bu çalışma diyor ki her 4 yılda bir insanları kontrol ediyorlar besin tüketimlerini. Ceviz tüketiminiz günde, haftada özür dilerim, haftada bir porsiyon bile olsa, yani haftada bir kez 4 tane ceviz yediniz diyelim ki. Yemeyenlere göre kalp hastalığı riskiniz %23 daha az. 4'te 1 daha az düşünün.
Haftada bir dahi yesek.
Evet, bir dahi yesek. 4'te 1 azalıyor.
Güzel.
Yani bunu sadece düzenli yapmak gerekiyor. Şimdi bizde şöyle bir şey var. Birisi çıkıyor diyor ki ay şunu yiyin çok çok iyi diyor. Herkes bir ara onu yiyor. Ondan sonra <laughs> bırakıyorsunuz.
Doğru. Sonra gına geliyor, bıkkınlık geliyor. Evet.
Ondan sonra ondan faydalanmanız mümkün değil. Beslenme sürdürülebilir olmak zorunda. Yani eğer sağlığınızı sürdürülebilir hale getirmek istiyorsanız sağlıklı beslenmeyi de sürdürülebilir hale getirmeniz gerekiyor.
Çok doğru bir şey söylediniz Murat Bey. Biz kuru yemiş çok çok faydalı, badem yiyelim, fındık yiyelim, ceviz yiyelim diyoruz. Ve kase kase oturup yiyoruz.
Evet.
Yani onu bir ilaç gibi bir doz olarak hani ölçülü her gün 10 tane badem yeseniz o paketi bir haftada tüketirken o bir paketi bir günde yiyoruz, diğer günler badem yemiyoruz.
Tabii tabii. Bakın yine kâr zarar, 100 gram badem 690 kalori.
Çok kalorili, kuru yemiş deyip geçmeyin.
Yani iyi bir şey yapıyorum diyorsunuz ama bu sefer de aldığınız kalori arttıkça bu sefer kilo alıyorsunuz. Yani iyilik mi kötülük mü? O dengeyi sağlamak gerekiyor. Sürdürülebilir hale getirmek gerekiyor.
Yani çocuklarımıza ceviz yedirelim ama 3-4 tane cevizi hazırlayalım, 10 tane bademi hazırlayıp verelim.
Evet, aynen.
Bugünlük ölçü bu.
Aynen, aynen.
Yoksa doyana kadar yeme kısmı.
Yok, değil, değil. O günü kurtarırsınız, tüm hayatınızı kurtarmazsınız. Sadece o gün.
Ceviz çok faydalı dediniz ama düzenli şekilde yemek lazım.
Evet, her gün 30 gram öneriliyor. Diğer yağlı tohumlardan tabii ki faydalanabiliriz bu 30 gramı tamamlamak için. Ama ceviz çok daha ön plana çıkıyor çalışmalarda. O da yani diğer badem gibi, fındık gibi diğer sert kabuklu yemişlere göre yağ asit içeriğinin biraz daha iyi olmasından kaynaklanıyor.
Güzel. Doyurucu özelliği de vardır gerçekten.
Kesinlikle. Hatta iyi uyku için bile. Çünkü içerisinde bu uyumayı sağlayan melatonin var.
Aa, muzu bilirim de bak cevizi bilmezdim, evet.
Evet. Melatonin var içerisinde. Mesela yine yağ asitleri depresyon gibi duygu durum bozukluklarında da aslında iyi geliyor.
Uykusuzluk çekenler.
Omega 3 yağ asitleri. Yani iyi gelmedi hiçbir şey yok diyebilirim size öyle.
Bağırsak sağlığı için o zarının çok önemli olduğunu söylediniz ki biz onu genelde acımsı yapar diye böyle birazcık sıyırırız.
Kesinlikle, kesinlikle. Yok, sakın. Sakın.
Kabuklu mu alalım yoksa iç ceviz mi alalım?
Ya eğer uzun süre saklayacaksanız kabuklu almak her zaman için daha mantıklı.
Hem daha ekonomik kabuklu aslında.
Çünkü oksijenle temas ettikten sonra yağların okside olması, yani oksijenle havayla ya da bir araya geldiğinde yağlar yapı değiştirmeye başlıyor. O nedenle de mutlaka ve mutlaka kapalı ortamda tutmak gerekiyor. Buzdolabında tutmak gerekiyor hatta, dışarıda kesinlikle
A!
Evet, benim anneciğim öyle
Hiç bilmiyordum ben,
saklamayacaksınız.
saklardı.
evet.
Ondan sonra hele hele dövdüğünüzde tamamen bir an önce kullanmanız gerekiyor. Çünkü o zaman bütün yağları dışarı çıkarmış oluyorsunuz bir de.
Çoğu hanım gerçekten ayıklar, bir tane yaygı sererler, otururlar da üstüne vura vura, değil mi?
Evet.
Birçoğumuz da yapmışızdır. Onu güzelce ayıklarlar, sonra kavanoza koyarlar. Hatta dövüp koyarlar ama onu çabuk tüketmek lazım.
Dövmek, yani dövüp de saklamak en sakıncalı olanı. Yani
Onu hazır diye orada tutmayalım.
Kaybediyor, değil mi?
bütün o iyi yağları kaybediyoruz aslında.
Evet.
Ne kadar süre kavanozda, buzdolabında iç kalabilir?
En fazla bir hafta.
Ha, öyle mi?
O!
En fazla tabii ki.
Bir haftada cevizi çörek yapsak anca biter yani.
Evet, hiç olmaz.
Yani tabii ki bu şuna göre değişir.
O da bol bol.
İşte ne kadar ışık aldı, işte miktarı neydi. Bir de küflenme riski de var biliyorsunuz.
Evet.
Yani kuru yemişlerdeki en büyük sıkıntı o.
Evet.
Sonuçta dolap nemli bir ortam. Bir de öyle düşünmek lazım. Küflenme riskini de ortadan kaldırmak için bir an önce tüketmeniz gerekiyor. Ben olsam böyle saklarım. Şimdi çok güzel kıracaklar var. Çok basit.
Evet.
Evet.
Her yerde var. Çok rahat bir
Hatta
Bir de hocam
şekilde kırılabilir.
mutfakta masanın üzerinde dursun.
hijyen de oluyor. İlk kendimiz dokunuyoruz yani herkes ellememiş oluyor.
Tabii kesinlikle.
Ben o yüzden tercih ediyorum.
Kesinlikle tabii ki. Aynen, aynen. Hele çiğ
Fabrikalar
Evet.
tüketiyorsanız.
yapabiliyor. Paketlerde hazır iç ceviz satıyorlar ya, fabrikasyon.
Evet.
Hani o elle dokunulmuyor diye düşünenler
Hı hı.
Tabii onlar öyle.
olabilirler ama
Yani şimdi hani birçok yerde satılıyor. Hani marketinde var ama dışarıda da görebiliyoruz.
Evet.
Sonuçta hijyen en büyük sorunlardan bir tanesi. Kimin hangi eli nasıl bir elde temizlediğini bilmiyoruz. Toz, toprak, egzoz her şey buna karışıyor.
Evet.
Yıkama şansımız olmayabiliyor bazen. O nedenle de kabuklu en sağlıklı olanı.
ben ceviz kabuklarını yıkayanlar gördüm. Doğru mudur?
Yani yıkayabilirsiniz çünkü sonuçta yani dış ortama açık kaldığı için hem toz toprak açısından bence yıkanması hiçbir sakınca yok.
O zaman ömrü kısalıyor mu yıkadığımızda?
Hayır, hayır.
Öyle bir durumu yok. O kadar sağlam bir kabuk.
Çünkü içine işlemesi yok, mümkün değil.
Aa, güzel. Hani yumurtayı yıkayıp saklamayın, bakteri barındırır derler ya, onun gibi değil.
Hani suyun içerisinde çok uzun saatler bekletmiyorsanız eğer iç bölmeye geçmesi mümkün değil.
Nasıl saklayacağız peki? Mesela böyle içerisine bir tane elma koyup muhafaza edenler vardır. Serin yerde poşetin içinde saklamayın diyen vardır.
Önemli olan şu, elma koymak değil orada nemsiz olması gerekiyor. Yani nemsiz bir ortam, ışık görmeyen bir ortam olması gerekiyor. Bu yeterli.
Mesela biraz tuz koyabilirsiniz içerisine. Eğer nem olursa o nemi alsın diye bir miktar tuz koyabilirsiniz.
Aa, güzel. Ceviz beyin sağlığı açısından hafıza için, ileride Alzheimer olma riskini azalttığı için de çok çok faydalı olduğu söylenir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle hamilelere mutlaka ceviz tavsiye edilir. Hamileler de bol bol yerler ki çocuğumun beyni iyi gelişsin ve zeki olsun diye.
İyi gelsin. <laughs> Aynen.
Doğru mudur?
Bu hem ceviz hem de balık için geçerli. Gerçekten özellikle o ilk 3 ayda bebeğin beyin gelişimi çok hızlı bir şekilde ilerliyor ve burada eğer sağlığa yararlı yağ asitlerini verirsek anneye o zaman bebeğin beyin gelişiminde çok önemli yararlar sağlıyoruz. O nedenle de ceviz, balık mutlaka olmalı.
Harika.
Mutlaka.
Salata da çok yakışıyor. Gavurdağ salatası.
Evet.
Nar ekşili salatalara gerçekten cevizi sadece kuru yemiş gibi değil, o şekilde salatalarda da yiyebiliriz.
Ben valla cevizin ben hani yakışmadığı hiçbir şey görmedim şimdiye kadar.
Değil mi? Aynen.
Yani her şeyin içerisine koyduğunuzda hı hı, estağfurullah.
Ha, börek çörek söylemek istemedim. Uzman diyetisyen olunca ya salata dedim şimdi. <laughs>
Ben bugün pesto sosumda fıstık yerine ceviz kullanacağım
Estağfurullah yok.
Ha, dolmalık
mesela.
Mesela.
fıstık kullanılır genelde. Sen cevizi
Evet ama ben ceviz kullanacağım. Bu kadar konuştuk, ceviz olsun dedim.
<laughs> İyi yapmışsın. <laughs> Olmazdı gerçekten. Biraz sonra pesto soslu sultani bezelye yapacaksın bize.
Evet.
Sonrasında da
Tavuğum var, tavuk böreğim var. Soslu çok değişik. İçinde sosunun sirke, un, yumurta, sarımsak var. Çok değişik bir börek, bir Rumeli böreği deniyor. Ben çok beğeniyorum. Sizinle paylaşmak istedim.
harika.
Bakalım izleyin, göreceklerse izleyicilerimiz.
Kekimiz fırında ısıtılmış, fırına verdik kekimizi.
Evet, verdim verdim.
Biraz rengi değişmeye başlamış.
Kızardı bile. Evet, kabardı güzel. Alacağım şimdi birazdan onu. Küçük delikler yapacağım ve karamelimi dökeceğim.
Harikasın. O karameli döküldükten sonra ne kadar dinlendireceksin? Üzerine bir de çünkü burada süt, krema, peynir ayarlayacağız.
Onu artık program bitişinde koyarız.
O arada da o iyice içine çekmiş olur değil mi?
Evet. Evet, evet.
Güzel lezzetler yapacağız. Daha konuşacağımız çok soru var, çok konumuz var.
Tamam. Memnuniyetle.
Cevizimizi konuştuk ama yumurtayı konuşmak istiyorum. Coğrafi bölgelere göre beslenmeyi konuşmak istiyorum. Son zamanlarda çok fazla bitki çayları tüketilir oldu. Mesela moringa çayı ödemi atar ve kadınların metabolizmasını hızlandırır ve zayıflamaya yardımcı olur deniliyor. Pahalı da. Yani çok ekonomik de değil ama besin değerini biz burada da konuşmuştuk ama yurt dışından geldiği için, yurt dışından bunun gibi gelen birçok bitki çayları ve kahveler var.
Ben
Bizim bünyemize uygun mu onu sormak istiyorum. Çok fazla sorun var, konuşacağız.
Memnuniyetle.
Profesör doktorumuz burada olacak.